Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bir önceki dersimizde namazın rükünleri bahsine başlamıştık. Namazın rükünlerinden dört tanesini saymıştık daha önce. Birincisi niyet demiştik. İkincisi ihram tekbiri, iftitah tekbiri. Üçüncüsü el-kıyamu fil fardi, farz namazlarda ayakta durmak. Dördüncüsü de kıraatul Fatiha, Fatiha'nın okunması diye söylemiş idik. Bunlar namazın rükünleriydi. Bunlar ve bugün inşallah okuyacağımız devamı. Tabi namazın rükünleri dersek hatırlayalım. Ne demiştik? Namazın mahiyetinden, yani kendisinden olan şeyler diye söylemiştik. Bir şart vardı, bir de rükün. Rükün namazın kendisinden olan şeylere diyorduk. Ee, şart ise namazın dışında olan şeylere şart diyorduk. Onları da ikiye ayırıyorduk. Bir vücub şartları vardı. Daha önce o konuyu işledik. Bir de sıhhat şartları var ki inşallah sonraki derslerimizde o konuyu da işleyeceğiz. Tabi niyet ile ilgili bir şeyi hatırlamamız gerekirse biz ee, namazda niyet meselesini üçe ayırmıştık. Bir, farz namazlardaki niyet. İki, e, bir sebebe bağlı olan veya bir vakte bağlı olan nafile namazlar. Üçüncüsü de mutlak nafile namazlar diye söylemiştik. E, bunların her birinin niyet hükmü ayrıydı. Mutlak nafilede normal kılmak niyeti yeterliydi. Eğer bir vakte bağlı ise veya bir sebebe bağlı ise kılmak niyeti ve tayin yeterliydi, belirleme yeterliydi. Farz namaz ise bu ikisinin yanına bir de farz meselesini eklemiştik. Bu bilgilere ek olarak şunu da söyleyebiliriz bu önceki dersimize ek olarak. La tecibu niyetu idafeti salati lillahi. Yani o niyeti yaparken hani biz niyette farz olan şeyleri söyledik. Dolayısıyla niyeti yaparken bunun Allah için olduğunu söylemek vacip değildir. Bu sünnettir. Ve la niyetu ta'yini adedir rekat. Kaç rekat olduğunu söylemek vacip değil. Ve la niyetul istikbal. İşte kıbleye döndüm e, demek vacip değil. Ve la niyetul edai evil kadai. Eda veya kazaya niyet etmek de vacip değil. Biz söylediğimiz gibi niyette vacip olan şeyler o üç kısma göre belirlemiş olduk. Bunun dışındaki söylenen şeyler bunlar hep Söylenmesi sünnettir ama vacip değildir. Şimdi bugünkü dersimizde peki inşallah e, namazın rükünlerinden beşincisi ve altıncısıyla devam edeceğiz. Nedir bu? Beşinci rüknümüz rükû, rükûa gitmek. Altıncı rüknümüz de tume'nine, yani rükûda tume'nine miktarı kalmaktır. Hatırlarsak önceki dersimizde şunu da söylemiştik. Namazın rükünleri hususunda kitaplarda bazıları on üç adet olduğunu söylüyor. Bazıları on yedi adet olduğunu söylüyor. Bu neye göre değişiyordu? O dört tane tume'nine bulunan yer var. Eğer o tume'nineleri ayrı bir rükün sayarsak on yedi oluyordu. Hayır, biz o tume'nineleri bulundukları rükünlara tabi bir şey sayarsak on üçe düşüyordu. Bizim kitabımız on yedi dediği için biz on yedi sayısı üzerinden devam ediyoruz. Dolayısıyla beşinci rüknümüz rükû iken rüküye gitmek, altıncı rüknümüz de rükûda tume'nine miktarı durmaktır. Peki tume'nine ne demek ve rükû ne demek? Yani bunların açıklamalarını yapacak olursak ilk başta rükû ne demek olduğunu açıklamaya çalışalım. Huve rükû en yenhaniye, kişinin eğilmesidir. İşte kıyamdayız, rüküye gidiyoruz, eğilecek. Bihaythu tasilu rahatahu rukbeteyhi. Şu el içlerinin, el ayası dediğimiz yerlerin dizlere değebileceği miktarda eğilmektir. Yani bu el içlerinin dizlere değmesi, bunları değdirmek sünnettir. Ama değebileceği kadar eğilmek bu farzdır. Rükû ancak öyle gerçekleşir. Ve yenbagî en yekûne zahruhu kessafhatil vahide. Şöyle rükûdayken sırtının da böyle düz bir şey gibi olması lazım. Yani bir yaprak düşünelim. Aynı onun gibi elinden geldiğince e, rükûdayken sırtını da düz, düz şekilde yapmaya çalışır. Peki bu rükûn tarifi. Bir de ne dedik? Rükûdayken tume'nine miktarı durmak. Tume'nine ne demek? Ee, Ve hiye tume'nine sukunul a'dai ba'de hareketin. Hareketten sonra azaların bir sükunet, yani durmasıdır. Sükunet kazanması. Yani biz kıyamdaydık, rükûya vardık. Rükûya varırken mecburen hareket ediyoruz. Rükûya vardıktan sonra azalarımızın durmasıdır. Ne kadar peki? Bir kadri subhanallah. Subhanallah diyebilecek kadar miktar durduğumuzda artık tume'nine gerçekleşmiştir. Tekrar e, rükûdan kalkarsak e, hem rükû rüknü hem de tume'nine yerine gelmiş olacaktır. Peki <clears throat> yedinci ve sekizinci rükünlerimiz neler? Çünkü rükû beşinciydi, altıncısı tume'nineydi, yedincisi i'tidal, sekizincisi de i'tidalde tume'nine. Şimdi rükûya vardık ya, rükûdan kalkınca tekrar ayakta duruyoruz. İşte o ayakta durmaya ne deniliyor? İ'tidal deniliyor.
E, tarif olarak da şöyle: en ye'ude kaimen, kişinin rükûdan sonra ayağa dönmesidir. Hatta yerci'e kullu udvin ila mevdi'ihi. Her aza tekrar eski bulunduğu yere tekrar dönecek. Hani biz rüküye gitmeden önce kıyamdaydık. Sonra rüküye gittik. İşte rükûdan kalkıp tekrar ayağa döndüğümüzde önceki halimizin aynısı olduğunda i'tidal gerçekleşmiş oluyor. Kailen semi'allahu limen hamideh. Semi, kalkarken de semi'allahu limen hamideh diyerek kalkar. Tabi burada rükûda e, tume'ninenin tarifini yapmıştık. Aynı tarif burada da geçerli. Yani Subhanallah diyecek miktar dururuz. Durduktan sonra artık secdeye gidebiliriz. Dokuzuncu rüknümüz de zaten es-sucudu secdedir. E, ve tume'ninetu fihi ve secdede iken tume'nine miktarı e, durmaktır. Normal secdemizi yapıyoruz. Secdeyi yaptıktan sonra da tume'nine miktarı, yani yine Subhanallah diyecek kadar miktar secdede durmamız gerekiyor. Secde ile ilgili toplamda dokuz tane şart var. Yani secdenin gerçekleşebilmesi için dokuz tane şart var. Ama bunların içinde yine herkesin e, dikkat etmesi gereken, yani diğer şeyler zaten genelde yapılıyor. Ama özellikle dikkat etmemiz gereken dört tane şart var. Onlardan bahsedecek olursak birincisi en yescude ala seb'ati a'dain. Kişinin yedi aza üzerine secde yapması lazım. Yani secdeye gittiğinde yedi azanın yere değmesi lazım. Nedir onlar? El cebhet. Bir, alnı yere değecek. Ve butunil yedeyni. Ellerinin içleri yere değecek. Üç etti. Yani bir alın, iki el etti üç. Ve rukbeteyni, dizlerinin yere değmesi etti beş. Ve butuni esabi'ir ricleyni, bir de ayak parmaklarının iç tarafının yere değmesi toplam yedi etti. Tabi şimdi alnı yere değecek derken alnımızın tamamını yerine, yere değdirmemiz zor. Yani bir taraf değdiğinde diğer taraf değmeyebilir mesela. Vellezî yecibu cüz'un min kulli vahidin minha. Vacip olan bunlardan her birinden bir cüz'ün yere değmesidir sadece. Fela yecibu meselen kullul cebhe. Örneğin işte alnın tamamının değmesi vacip değildir. İşte ellerde diyelim ki el içleri yere değecek dedik ya. Her bir azada bir cüz'ün yere değmesi yeterlidir. Ama toplamda mutlaka bu yedi azanın yere değmesi gerekiyor.
Diğer bir şart en tekune cebhetuhu mekşufeten. Alnının mutlaka açık olması lazım. Velev cüz'en, yani bir e, parça bile olsa, e, kendisi üzerinde bulunan bir şey dahi olsa yere değmesine engel olan bir şey olmaması lazım. Örnek veriyorum, e, üzerinde bir atkı var, atkı atmış kafasına diyelim. Secdeye giderken secde ettiği yer ile alnı arasına eğer o atkı girerse secdeye engel olacaktır. Dolayısıyla mutlaka alnının açık olması gerekir. En la yescude ala şeyin yeteharraku bi hareketihi. Kendisinin hareketiyle hareket eden bir şeyin üzerine de secde etmemesi lazım. Nasıl? İşte az önce atkı örneğini de verdik. O buraya da uyuyor. Ya da işte başında sarık var diyelim. Sarığın arka tarafındaki kuyruğu çok uzun diyelim. Secdeye giderken sarığın o kuyruğu yerde ve kendisi de onun üzerine secde etti diyelim. Bu olmayacaktır. Çünkü kendisinin hareketiyle eğer o sarığın kuyruğu hareket ediyorsa o zaman kendisinden sayılır. Dolayısıyla secdeye engel bir cüz olarak sayılacaktır ve e, secde gerçekleşmeyecektir. Diğer bir şart da önemli olan bir şart, et-tahamulu bi ra'sihi. Başıyla bastırmak. Bihaythu lev secede ala qit'ati kutnin lenkebeset. Yani örneğin bir pamuğun üzerine secde yapsa iyice o pamuğun böyle sıkışması lazım. Bu ne için? Örnek veriyorum, burada namaz kılsak e, halının üzerinde, yani zaten adeten sert olan bir şeyin üzerinde namazımızı kılsak bunda herhangi bir şey olmayacaktır. Yani başımızı bastırsak da zaten bastır, fazla bastıramayız. Zaten yer sert. Ama örnek veriyorum, bir minderin üzerinde namaz kıldığımızı farz edelim. Ee, o yumuşaklığı eğer hissediyorsak, yani minderde o yumuşaklık varsa mutlaka alnımızla onun üzerine bastırmamız lazım ki birazcık o e, sıkışacak, o sertlik oluşacak. Yani bir halı gibi olabilecek miktarda alnımız ile bastırmamız gerekiyor. Yani secde için dediğim gibi dokuz tane şart var ama özellikle bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi on birinci şart el culusu beyne secdeteyn. İki secde arasında durmaktır. on ikincisi de et-tume'ninetu fihi. Bu secdede tume'nine miktarı durmaktır. Şimdi e, secdeye gittik. İlk secdemizi yaptık. Sonra secdeden kalkıp oturuyoruz. Tekrar secdeye gideceğiz ya. İşte o iki secde arasındaki oturuş da rükünlerden bir tanesidir.
Bu nasıl olacak peki? Şimdi ilk secdedeydik, kalktık. Bihaythu en yesteviye calisen fela yekfi izâ kâne munhaniyen. Yani o aya, e, aradaki oturuşa kalkması tam böyle calis olarak, yani oturmuş şekilde olması lazım. Fela yekfi izâ kâne munhaniyen. Örnek veriyorum, secdeden kalktı, daha oturur hale gelmeden az bir şey kalkıp geri gitti diyelim. Secde olmayacaktır. Yani iki secdenin birbirinden ayrılması için kişinin e, oturacak şekilde olup ondan sonra tekrar secdeye gitmesi lazım. Başını az bir şey yerden kaldırdı, hemen geri secdeye gitti. O zaman rükün gerçekleşmemiş olur, namaz olmaz. on üçüncü şartımız, şimdi el culus beyne secdetin, iki secde arasındaki culusu yaptık. Sonra ikinci secdeye de gittik. Zaten secdenin şartlarını anlatmıştık. Diyelim ki bu ilk rekatın sonuysa ayağa kalkacak işte, ikinci rekatını kılacak falan, normal şartlar, rükünler aynı zaten. Eğer diyelim ki bu ikinci rekatın sonuysa kalktı. Ee, iki secdeyi yaptıktan sonra kalkar oturur. İlk oturuş sünnettir zaten. Ondan sonra tekrar ayağa kalkar. İki rekatlık bir namazsa o oturuş zaten farz olandır. Dört rekatlık bir namazsa kalkar. Üçüncü rekatını, dördüncü rekatını kılar. Sonuç olarak et-teşehhudül ahir. Nedir bu? Son oturuş. Son oturuş da rükünlerden bir tanesidir. on üçüncü rükündür bu. İki rekatlı namazsa bu ikinci rekatın sonundaki oturuştur. Üç rekatlık bir namazsa üçüncü rekatın sonundaki oturuştur. Dört rekatlık bir namazsa dördüncü rekatın sonundaki oturuştur. Burada önemli olan son oturuş olmasıdır. Et-teşehhudül ahir son oturuşta e, rükünlerden bir tanesidir. on üçüncü rükündür bu. E, vel ku'udu fihi. Daha doğrusu son oturuş demeyelim de son oturuştaki teşehhüd. Yani ettehiyyatuyu okumak. Bu bir rükündür. Bir de o ettehiyyatu için son oturuş ayrı bir rükündür. Yani dört rekatlık bir namazın sonunda oturacağız. Bu oturmak ayrı bir rükündür. O oturuşta ettehiyyatuyu okumak ayrı bir rükündür. Peki diyelim ki teşehhüdü bilmiyor. Ne yapması lazım? Yani yine e, namaza yeni başlamış birisi diyelim. E, ettehiyyatuyu da ezbere bilmiyor. Fein aceze an kıraati teşehhüdi, teşehhüdü okuyamıyorsa, bilmiyorsa vecebe aleyhil ku'udu bi kadrihi. O zaman o miktar oturması lazım. Şimdi düşünelim, bir kişi yeni Müslüman oldu. E, namazı yeni kılmaya başlamış. Dolayısıyla daha yeni yeni ezberliyor duaları, e, zikirleri.
E, ettehiyyatu son oturuşta ettehiyyatuyu okuması lazım. O bir rükün. Ezbere bilmediği için, yeni de Müslüman olduğu için biz onu mazur saydık. Dolayısıyla ettehiyyatuyu okumuyor. Ama oturmak o ayrı bir rükün. Hani şunu demeyeceğiz. Zaten ettehiyyatuyu okumuyor. E, dolayısıyla oturmasın da. Hayır. Ettehiyyatuyu okumak bir rükündür. Yani teşehhüd bir rükündür. Bir de onun için oturmak, o yapılan oturuş ayrı bir rükündür. Tabi ettehiyyatu dediğimizde bunun bir en azı var, bir de en çoğu var. Ee, yani sünnet olanı var. Biz inşallah her ikisini de buradan okumaya çalışalım. Şimdi ekallut teşehhüd dediğimiz şey, yani bir kişinin farz olan en az miktarı. Teşehhütte okuması gereken en az miktar nedir? Ettehiyyatu lillahi selamun aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Selamun aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Sonunda bunu da söyleyebilir ya da eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bunu da söyleyebilir. Bu akallu teşehhüttür. Ne demek bu? Yani farz olan miktar budur. Bundan aşağısı okunduğunda farz yerine gelmez. Peki bunun kamil olanı ne? Yani e, daha genelde de insanların ezberleyip okuduğu şekilde budur. Sünnete uygun olan şekli budur. Ettehiyyatu, el mübarekatu, es-salavatu, et-tayyibatu lillahi. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ya da yine sonunda şöyle de söyleyebilir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye de söyleyebilir. Dediğimiz gibi biri farz olan, ilk okuduğumuz farz olan miktarı içindir. İkinci okuduğumuz e, sünnette yerine gelecektir. Bunlar on üç ve on dördüncü rükünlarımızdı. Bir de on beş ve on altıncı rükünlerimiz var. E, on beşinci rüknümüz Es-salatu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fihi. Son oturuşta aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat etmektir. Ama dediğim gibi burada son oturuştan bahsediyoruz. Örneğin ileride inşallah namazın sünnetleri bölümlerine geleceğiz. İlk oturuşta Efendimiz'e salat etmek sünnet idi. Şu an ondan bahsetmiyoruz. Biz namazın rükünlerinden yani farzlarından bahsediyoruz. Dolayısıyla son oturuştayız. Son oturuşta da aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat etmek rükünlerden bir tanesidir ve on beşinci rüknümüzdür. Yine bu salatta da E, farz olan miktar var. Bir de sünnet olan miktar var. Farz olan miktar Allahümme salli ala Muhammedin. Bunu söylese yeterli. Yani tahiyyatı okudu. Tahiyyatı okuduktan sonra sadece Allahümme salli ala Muhammedin derse farz yerine gelecektir. Ama bir de sünnet olan şekli var ki genelde biz bunları salli barik duaları diye biliriz. Nedir bu? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasulike en nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ezvacihi ve zürriyetihi. Kema salleyte ala seyyidina İbrahim'e ve ala ali seyyidina İbrahim. Ve barik ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasulike en nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ezvacihi ve zürriyetihi. Kema barakte ala seyyidina İbrahim'e ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Tabi burada örneğin seyyidina lafzı işte alimler tarafından edeben güzel görülmüş. Seyyidina biliyorsunuz Efendimiz manasındadır. Ee, salli barik duaları, bunların içinde mesela bazı kitaplarda bazı kelimelerde farklılık olabilir. Ama sonuç olarak bu e, farz olan miktar, yani Allahümme salli ala Muhammedin üzerine yapılan eklemeler e, sünnet olarak sayılacaktır. Bu bizim on beşinci rüknümüzdü. on altıncı rüknümüzde Esselamu selamdır. Ee, on yedinci rüknümüz et-tertibu tertiptir. Selam da diyelim ki son oturuşumuzu yaptık. Tahiyyatı okuduk. Sonrasında işte salli bari diyelim ki okuduk. Artık selam verecek zamana geldik. Tabi oturuşta falan bir takım sünnetler var. Onlar inşallah dediğim gibi sünnet bölümünde gelecek. Artık ee, selam vereceğiz. Selam vereceğimiz zaman yine selamın da bir en azı var. Bir de kamil olanı var. Akallus selam, selamın en azı Esselamu aleyküm demektir. Normal Esselamu aleyküm dersek normal yeterlidir. Başı zaten sağa sola, sağa sola çevirmek sünnettir. O da ayrı. Ee, en azı Esselamu aleyküm dersek farz yerine gelecektir. Ama kamil olanı nedir? Esselamu aleyküm ve rahmetullah demektir. Zaten herkes bu şekilde alışmıştır. Dolayısıyla namaz bittiğinde Esselamu aleyküm ve rahmetullah dediğimizde on altıncı ruknumuz olan selam yerine gelecektir. Burada şunu da unutmayalım. Ve ruknu et teslimetul ula. Yani rükün olan selam ilk selamdır. Dolayısıyla ikinci selam sünnettir. Farz olan selam sadece e, birinci selamdır.
Bu on altıncı rüknümüzdü. on yedinci rüknümüz da tertiptir. Şimdi biz toplamda kaç tane şu ana kadar on altı tane rükün saydık. Bunların hepsini tertip üzerine yapmak. Yani sayacak olursak önemine binaen hem de aklımızda kalması için. Şimdi biz on yedi tane toplamda rüknümüz var ama tertibi ayrı koyalım şimdilik, bir kenara bırakalım. on altı tane rüknümüz var. Nedir onlar? Birincisi niyet. İkincisi tekbiratül ihram. Zaten niyet ile tekbiratül ihram beraber oluyordu hatırlıyorsak. Sonrasında el kıyamu fil fard, farz için ayakta durmak. E, zaten niyeti ederken ve tekbiratül ihram yani ihram tekbirini alırken aynı anda zaten ayaktayız. Sonrasında kıraatul Fatiha, yani iftitah tekbirinden sonra e, sünnetleri şu anlık söylemiyorum. Hani rükünlerin sadece tertibinden bahsettiğimiz için. Sonrasında Fatiha'yı okumak geliyor. Ondan sonra rüküye varmak ki bir de rükûda tume'nine. Yani Fatiha bittikten sonra e, rükün olarak sıralamada sonrasında rüküye varmak geliyor. Zaten rükû ile tume'nine beraber. Ondan sonra i'tidal, ayağa kalkmak ve tume'ninetu fihi. Yine i'tidalle beraber tume'nine meydana geliyor. Tume'nineyi unutmayalım. Ne demiştik? Sukunul a'dai ba'de hareketin. Hareketten sonra azaların bir sükunet bulması ne miktarda demiştik? Bir subhanallah diyecek miktarda. İ'tidalden sonra secdeye gidiliyor. Secdede tume'nine fihi. Yine secdede de tume'nine olacak. Tabi iki secde unutmayalım. Sonra el culusu beyne secdeteyni ve tume'ninetu fihi. Yine iki secde arasındaki culus ve tume'nine olacak. Yani örneğin şu sıraya da dikkat edilecek. İki secde farz ya. Bir de ayrıca el culusu beyne secdeteyn farz. He, demek ki neymiş? Birinci secdeyi yapacak. Sonra culusu yapacak. Oturmayı yapacak. Sonra bir daha secdeye gidecek. Çünkü o iki secdenin birbirinden ayrılabilmesi için zaten o oturuşun arada olması gerekiyor. Sonrasında et-teşehhüdül ahir, son teşehhüdü okumak, yani ettehiyyatü, yani son oturuştaki ettehiyyatüyü okumak. Bir de vel ku'udu fihi, bununla beraber bir de oturmak. Sonra teşehhüd bittikten sonra es-salatu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fihi, yine oturuştayken aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat etmek. Dikkat edersek hepsi sırasıyla gidiyor. Zaten alışılagelmiş bir keyfiyettir bu. O yüzden bazı kitaplarda diyor yani insanlar zaten birbirinden görerek namazı nasıl kılacaklarını biliyorlar. Hani burada bazı eksiklikler oluyor. İşte neyin farz olduğunu bilmiyor, işte neyin sünnet olduğunu bilmiyor falan. Hani insanların zaten yaptığı keyfiyete ek olarak öğrenmesi gereken bilgilerdir bunlar. Yoksa zaten namazı annesinden, babasından, abisinden görerek namazı zaten öğreniyor. Hocasından görerek öğreniyor, camiye gidiyor, öğreniyor. Namazın nasıl kılındığını aslında bu tertibi falan görmüş oluyor. Ama burada ya yaptığım bu fiil acaba farz mı yoksa sünnet mi?
İşte şunu yaparsam namazım bozulur mu gibi şeyler var. İşte böyle detayları da insanın öğrenmesi gerekiyor. İnşallah yeri geldikçe mesela sonraki konumuzda e, namazın sahih olmasının şartlarından bahsedeceğiz. Örneğin onlar e, namazın sahih olmasının şartlarından biri namazın farz olduğunu bilmesi diyeceğiz örneğin. Dolayısıyla insan normal zaten namaz kılmayı öğreniyor. Bu tertibi de biliyor. Buna ek olarak bilgiler öğrenmesi gerekiyor. O yüzden on yedinci şartımız da tertiptir. Burada da e, kitaplarda şöyle bir hadis nakledilir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki sallu kema ra'aytumuni usalli. Benim nasıl namaz kıldığımı gördüyseniz siz de o şekilde kılın. Dikkat edin, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de diyor ki bakın ben namaz kılıyorum. Siz de bana bakın. Sonra siz de bu şekilde namaz kılın. Yani sahabe-i kiram da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den namazı kılmayı nasıl öğrenmişler? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i görerek öğrenmişler. Ha, sonrasında Efendimiz onlara bir takım açıklamalar yapmış. Yani şu namazın ruknudur, şu namazı bozar diye ya da bir takım olaylar yaşanmış. O olaylar olduğunda e, Efendimiz namaza baştan başlamış mesela gibi durumlar olduğunda buna göre detaylar öğrenilmiş. Ama aslı itibariyle namazın bu tertibi nasıl öğrenilmiş? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i görerek öğrenmiş sahabe-i kiram. Bizde de insanlar normal ailesini, ondan sonra hocaları, camiye giderek, cemaati görerek bu şekilde öğreniyorlar. Ama dediğimiz gibi detaylar var. Bu detaylara da dikkat edilmesi gerekiyor. Namaz içinde en önemli detay namazın rükünleri meselesiydi. Toplamda on yedi tane olduğunu söyledik. İnşallah sonraki dersimizde de namazın sahih olmasının şartlarıyla devam edeceğiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.